Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Erkan'ım.
Nasılsın abi, iyi misin?
Çok şükür iyiyim. Bugün daha iyiyim.
Abi öncelikle beni kırmayıp bu kısa vakitte bana ve izleyicilerime zaman ayırdığın için teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman.
Kilo kesmeden geliyorsun. Biraz aslında direkt girelim. Seni de çok tutmayayım. Bugün Nazim Sadikov bir hikaye attı. İbo Aslan'la birlikte kilo kesiyorlardı. Yavaş yavaş kilo kesmeden başlayalım abi istersen.
Daha yeni oradan geliyoruz. Senin de dediğin gibi. Nazim Sadikov kardeşimizle de çok güzel vakit geçirdik orada aşağıda. UFC Performance Institute'da kilo kesmeye karar verdik bu sefer. Alışılmış bir mekan olduğu için, İbo daha rahat edebileceği için orada. Hani saunası olsun, ortam olsun, tanınmışmış insanlarla beraber olsun falan. Oradan kestik kiloyu. Çok şükür fazla da sürmedi. Benimle beraber UFC içinde dördüncü maçı en kolay kestiğimiz kilo bugün oldu.
Peki abi Amerika'da durumlar nasıl? Burak abi de size katıldı. Burak Sarman. Koç D falan orada. Böyle bir keyifli bir ortam var sanki.
Çok güzel. Burak kardeşimizden zaten 2 senedir, 2,5 senedir tanışıyoruz. Tanışmak yüz yüze bugün nasipmiş. Ekibimize katıldığı için çok mutluyuz. Bizi zenginleştirdi. O yer oyunlarında olsun katkıda bulundu. Öğrenmeye açık olduğun zaman herkesten bir şeyler kapabiliyorsun. O yüzden Burak kardeşimiz hem bizden biri olması hem tam kafa dengimizin olması çok güzel şeyler öğrendik. Yani bildiğimiz şeyleri tekrar hatırladık. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Burak Sarman'ın katkısını zaten hani Burak'ın derecesini tanıyan biliyor zaten. International bir respect almış bir insan. Ve onun burada olmasından ben kendi şahsım adına çok mutluyum ve İbo da zaten mutlu. Ekip adına komple hepimiz çok mutluyuz. Çok güzel vakit geçiriyoruz. Güzel geçiyor vaktimiz valla.
İbo abi aslında Avustralya'da Junior Tafa ile karşılaşacaktı. Ve karşılaşma çok kısa süre kala iptal oldu. İptal haberi size nasıl geldi, ne hissettiniz? Çünkü İbo Aslan ciddi bir kamp sürecindeydi.
İbo dediğim gibi zaten İbo 8 aydır neredeyse kampta. Ondan sonra işte en son talihsiz bir maçımız oldu. Maalesef hani benim ailevi durumum vardı. Gökhan Saki abimizin ailevi durumu vardı. İkimiz de maalesef yanında olamadık kardeşimizin. O yüzden hani tanınmış olan İbo Aslan'dan uzak bir performans izledik hep beraber. Bunun da farkındayız. Böyle maçlar olduktan sonra çıkışımız daha güzel olacak inşallah. O yüzden sonra direkt bu maçı aldı, Tafa maçını. Direkt Las Vegas'a geldi antrenman kampını yapmak için. Ben de yanına katıldım. Yani buradan daha 2 ay önce falan buradaydık. Las Vegas'taydık. Çok güzel bir kamp süreci geçti. Yani açık söylemem lazım. Eski İbo'nun gözlerindeki ateş geri geldi. Düşüşten sonra bir çıkışın olduğunu gören bir İbo Aslan vardı ortada. Çok güzel bir kamp geçti dediğim gibi. Ondan sonra Avustralya'ya uçmadan 1 veya 2 gün en fazla. 1-2 gün önce Avustralya'ya uçmadan sabah buradan eşyaları paketledik. Antrenmana çıkıyoruz işte. Son sparringimizi yapacağız. Ertesi gün biletler hazır. Avustralya'ya uçacağız maç haftası için. Orada da Burak Sarman kardeşimden zaten hani Avustralya'da olduğu için kendisi iletişim kurup bir ekip halinde hareket etmek için karar vermiştik. Eşyalarımızı paketledik. Antrenmana gideceğiz. İbo geldi, bana telefonu bir tuttu. Bak kanka dedi. Hani kendisi daha yeni gördü. Bana telefonu çevirdi. Menajeri Ali'den mesaj geldi. Your opponent pull out. Yani rakip geri çekildi diye. Birbirimize baktık. Yani rahat şöyle bir, nasıl diyeyim, böyle 30 saniye, bir dakika böyle hani ne diyeceğimizi bilmedik. UFC için de ilk defa karşılaştığımız için böyle bir durumla. Her şey çok güzel gidiyordu. Tüm kamp hazırlığı, son 2 haftamızı burada beraber geçirmiştik. Her şey çok güzel giderken böyle bir mesaj aldık. Oturduk, yani üzüldük, sinirlendik. Bütün duyguları yaşadık hani oturduk burada beraber. Ondan sonra dedik yani bunda da vardır illa bir hayır. Böyle yazılmışsa böyle olacak. Ertesi gün bize dediler burada 2 hafta durun işte maç buluruz, maç çıkarırız falan. İbo dedi zaten menajerine, ben bak bayağıdır buradayım. Önümüzdeki hafta maç varsa şimdiden alayım, kabul etmek istiyorum. Yoksa ben geri uçacağım. Ondan sonra bir ay sonra geri gelirim. 1,5 ay sonra geri gelirim dedi. Ondan sonra yeni bir maç, o ara yeni bir maç çıkar ortaya. Önümüzdeki haftada zaten hani maçlar full olduğu için zaten biliyorsunuz belki veya bilmiyorsanız light heavyweight, hani hafif ağır siklet dediğimiz UFC'de 26-27 kişiden oluşan bir havuz ve menajer UFC'yle görüştükten sonra tekrar geri dönüş yaptı bize. Tüm dövüşçüler hani booked, rebooked olmuş, maçları kesinleşmiş. Kimisi işte tatilde dövüşmek istemiyor. Yani bütün dövüşçüler fulldü. Maç ayarlanması mümkün değildi. Ondan sonra biz de tekrar geri uçmaya karar verdik. Geri uçtuktan sonra bir hafta içinde, yani 3 gün mü 5 gün mü yalan olmasın, yeni maç mesajı geldi. Ondan sonra işte bu Baraniewski maçı.
Iwo Baraniewski hakkında takım olarak ne düşünüyorsunuz? Birazdan antrenmanlara da kamp sürecine de geleceğim ama ilk teklif geldiğinde ne düşündünüz abi? UFC'de ilk maçına çıkan yeni bir dövüşçü. 6-0'lık bir karnesi var.
Baraniewski bize teklif geldiğinde aslında Tafa maçında kaldı aklımız, yani öyle diyelim. Çok güzel bir planımız vardı. Benim gözümde zaten hani %99.9 öyle söyleyeyim, yani alacağımız bir maçtı. Çünkü düşüşten geri gelen bir İbo Aslan vardı. Eski bir ekibiyle birleşmiş, bütünleşmiş bir İbo Aslan vardı. Gözümdeki eski ateş geri gelmişti. O maçtan sonra o maçı kazanıp planlarımız başka türlüydü tabii. O maç iptal olunca Baraniewski maçı geldi. Baraniewski hakkında ekip olarak ne düşündük? 6-0'lık bir karnesi var. Ondan önce işte amatör maçları falan var. Önemli bir iki silahı var. Onun dışında hani sürpriz yapacak fazla bir şey göremedik analiz maçlarında. Yani maçı analiz ettiğimizde. Bir iki dediğim gibi önemli silahı var. Onun dışında yeni katılmış UFC'ye Contender maçını kazanmış. Aç bir dövüşçü. Bu light heavyweight ya da heavyweight sikletinde zaten hani bir iki yumruk her şeyi bitirebilen bir siklet olduğu için sürpriz vuruşlar dışında sürpriz yapabileceği bir kabiliyet ortada yoktu yani. Onun hakkında düşündüklerimiz ilk etapta bunlardı yani. Yoksa oraya gelen her sporcu, elit sporcu ya da içeride hemen çıkabiliyor. O zaman hani ne olduğu kumaşı belli oluyor. Bunun dışında hani bütün rakiplerimizi ciddiye aldığımız için Baraniewski'yi de aynı şekilde ciddiye aldık. Analizlerimizi yaptık. Kaba taslak bir planımızı uyguladık. Bir planımızı konuştuk. Buradaki Coach Dean'le beraber İbo, ben, işte ekipte olanlar Gökhan abi, Burak. Bu konuda hani nasıl bir plan yapıp nasıl ilerleyeceğimizi, kamp sürecini ona göre şekillendireceğimizi. Ondan sonra işte hazırlıklarımız başladı. Kabul etti direkt.
İbo Aslan maçını direkt kabul etti. Ki şimdiye kadar zaten hiçbir rakibi kabul etmeme durumu olmadı. UFC ne verirse, masaya ne gelirse yenir. İbo Aslan'ın <laughs> güzel bir lafı var.
Evet abi.
Öyle oldu. İbo Aslan direkt kabul etti. Tek sıkıntı direkt buraya gelip uçum kampı burada yapmaması. Vizesi bitmişti. İş vizesi biliyorsunuz Amerika'da zor iş. UFC olduğu için zaten İbo'nun işleri daha hızlı oluyor. Bu sefer eski vizeyi uzatma konusunda birazcık artık oradaki tatiller mi, Viyana'daki tatil durumları mı geldi araya, nasıl diyeyim? Uzadı işimiz. Biz de o zaman hani zaten eski kamptan geldiği için hazır bir İbo Aslan vardı aslında. Araya sadece bir ay, 4 hafta, 3,5 hafta bir normal antrenman diyelim girdi. Ondan sonra Viyana'da hazırlıklar başlandı. Bunu Emircan kardeşim, Burak Kızılırmak kardeşim, ben ve İbo Aslan tabii Viyana'da beraber yaptık, başladık bu kampa diyelim. Buradaki antrenmanların aynısını orada yaptık. Ondan sonra da vize çıkınca ertesi gün direkt biletini aldı İbo. Buraya uçtu. Burada devam etti kamp süreci. Bir hafta sonra da ben katıldım işte. Yaklaşık bir hafta 8-9. gün bugün. Bir hafta 9 gündür de burada çalışıyoruz. Allah'ın izniyle kilomuzu da kestik. Bugün zoru bitti. Azı kaldı diyelim.
Bu kamp sürecinde diğer kamplara oranla değişen bir şey var mı? Iwo Baraniewski özelinde.
Ya dediğim gibi bu Baraniewski'nin önemli bir iki silahı var. Yapabildiği iyi işler var. Onlara fokuslanarak bu kampta ne değişti? Rakibin ismi değişti yani bence. Onu sorarsan direkt kısa bir cevapla. Rakibin ismi değişti. Çalışma temposunda, çalışma azminde hiçbir şey değişmedi onun. Tek değişen şey eski ateş, eski patlayıcı bu. Ben adım adım geri geldiğini gördüm ve çok mutlu oldum tabii. Hem kendi açısından, ekip açısından, Türkiye'yi UFC'de temsil eden bir sporcu olarak bunu geri gelmesinden dediğim gibi çok mutlu oldum ben. Baraniewski dediği o geri dönecek olursak Baraniewski'nin bir iki tane silahı var. Ondan sonra sürpriz yapacağını dediğim gibi hani pek düşünmüyoruz. Onun dışında hani değişen bir şey yok açıkça konuşmak gerekirse.
Şimdi İbo Aslan bu maçta şunu biliyoruz. Hırçın bir şekilde dövüşecek. Eski İbo Aslan'ı göreceğiz. Bu sefer Dağıstan'a gidilmemesinin sebebi bu mu? Yani Amerika'da Koç D'yi ben çok severim bu arada. Ben Koç Şukrap'tan daha çok severim Koç Danny Davis'i. Ben İbo Aslan'a da daha iyi geldiğini düşünüyorum abi. Koç Şukrap'la sanki bir kimya tutmadı. Hani bilmiyorum. Şöyle bir soru var. Neden Dağıstan değil de Amerika?
Bunun cevabı net ortada aslında. Çünkü her zaman İbo UFC girdi gireli Contender maçı dahil Las Vegas'ta yaptı kampını. Burada belirli bir sistemi var İbo'nun. Yediği yemek olsun, yaptığı antrenmanlar, fizyoterapiler, masajcılar, her şeyi burada yani. Yani İstanbul, Viyana, üçüncü şehir sorarsan İbo Aslan'a Las Vegas. En büyük etken de bunun yanında maçın Las Vegas'ta olması, T-Mobile Arena'da. O yüzden hani maç burada ve buradan ekstra başka bir yere uçulmayıp yorulmadan maçı burada Maçın burada olması dediğim gibi en büyük etken. O yüzden Amerika.
İbo Aslan ilk defa bir maça underdog, favori olmayan taraf olarak çıkıyor. Üzerinde bir baskı var mı?
Baskılarından mücadele etmeyi öğrendi bu aslan ve bu baskının altından aslanlar gibi de çıkacağını adım gibi eminim.
Yani psikolojisi iyi İbo Aslan'ın. Abi çünkü şöyle bir durum var.
Çok şükür.
İbo Aslan'ı seven izleyiciler merak ediyor İbo Aslan'ı. Gerçekten düşünen insanlar var ve İbo abi kendini nasıl hissediyor diye bir sürü soru gelmiş bana. O yüzden özellikle sormak istedim.
Ya tabii anlaşılır bir durum çünkü hani eskiye geri dönecek olursak adam Contender dahil 3 tane maçını knockout yenip bir maç kaybettikten sonra bunu 19-20 maçı olan UFC'de sadece 20 maçı olan bir adama karşı kaybederse direkt hani yerin dibine sokulmasından dolayı çıkan bir üzüntü var eskiden vardı. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bundan başa çıkmayı da dediğim gibi öğrendi. Bu sporu profesyonel açıdan bakmayı öğrendi. Bunun içinde yenilmek var, kazanmak var, kaybetmek var. Mühim olan elinden gelen her şeyini yapmak. Ondan sonra kaybedersen, kazanırsan. Kazanırsan zaten herkes mutlu. Kaybedersen performansından kendin mutlu olabilirsin ve ekibin mutlu olabilir. Ama bir yanlış hareket yaparsın veya bir yanlış yumruk yersin, kaybedersin. Ona fazla üzülülmez yani. Bu işi yıllardır takip eden biliyor zaten. Yani Ion Cutelaba'nın gatekeeper olduğunu, bütün hani sıralamalara girecek olan sporcular o kapıdan geçiyor. Biz de geçmek üzereydik. Ufak bir hatadan dolayı maçı maalesef verdik. Gittikçe bu işin içinde pişti, olgunlaştı. Tavsiyeler aldı öbür şampiyon dövüşçülerinden, şampiyon antrenörlerden burada. Olay bu.
Iwo Baraniewski'nin yer oyunlarına nasıl karşılık vereceksiniz?
Nasıl karşılık vereceğiz? Bunu maç yere giderse o zaman gösterecek aslan kardeşim. Adım gibi eminim. Ben hala eski söylediğimde üstüne basa basa tekrar söylüyorum. İbo'nun yer oyunları gerçekten çok güçlü. Maalesef bugüne kadar gösteremedi. Bir maç yere indi. Orada da ufak bir hatadan dolayı mağlubiyet yaşadık. Onun dışında yer oyunları gerçekten güçlü. Yere gitsin inşallah demeyeceğim. Maç nereye gideceğini bilmiyoruz çünkü. Yere giderse de adım gibi eminim. Çok güzel şeyler gösterecek kardeşim.
Iwo Baraniewski verdiği röportajda ilk roundda yere gitmeyeceğini söyledi. Aslında İbo Aslan'a karşı büyük bir cesaret. Bakalım maç nereye giderse ona göre izleyeceğiz. Bizim için de keyifli olur ayakta izlemek.
Biliyorsun bu işlerde mind games'ler de var. Adam kendisi aklı sıra belki oyun oynamaya çalışıyor. Ama biz dediğim gibi rakibi analiz ettik. Hani ekip olarak analiz ettik. Buradaki hocaları analiz etti. Komple ekip halinde görüştük. Game planımızı, maça stratejik nasıl çıkacağımızı. O öyle demişse onun oyununu ona bırakalım o zaman. Biz kendi oyunumuzu oynayacağız.
Herkesin sürekli tartıştığı, sorduğu bir soru. İbo Aslan'ın kontrattaki son maçı mı bu?
Kontratlarla ilgili fazla konuşmak istemiyorum aslında ama kontrattaki son maçı değil, bunu söyleyebilirim. İşte yok arkadaşlar yazıyor, İbo Aslan atıldı, İbo Aslan atılacak, işte son maçı, bunu da şey yaparsa.
UFC İbo Aslan'a o kadar güveniyor ki yani bilmiyorum kelimelerine nasıl anlatayım. Burada dediğim gibi bütün ekip halinde nasıl sevildiğini ben görüyorum günlük. Kontratı bitmiyor. Allah'ın izniyle bu maçtan sonra da daha da uzayacak.
Abi geldiğin için çok teşekkür ederim. Seni de fazla tutmak istemiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Erkan'ım. Allah razı olsun ayarladığın zaman için, ayırdığın zaman için. Türk halkına bir şey söylemek istiyorum en son. Dediğim gibi hani bazı ülkeler gibi bizim 20-30 tane sporcumuz yok. Orada bir tane sporcumuz var. Bir tane de yeni kardeşimiz katıldı. Ona da çok başarılar diliyoruz ekip olarak. Sahip çıkalım. İşte yapılan yorumlarda bugüne kadar hala bir şey değişmiyor. Yani nereye varılmak istediklerini de bilmiyorum. Destek çıkmak lazım ki bu sporcularımız çoğalsın. Bak Allah'a çok şükür hani ikinci Türk bayrağına giren bir sporcumuz var. Bunun peşinden hani kaç tane daha sporcu gelse bizim ülkemize daha güzel reklam olacak. Onun açısından İbo Aslan'ın ilk hayali olduğu gibi hala hayali devam ediyor. UFC İstanbul'a getirmek. O yüzden böyle şeylere ihtiyacımız var. Desteğe ihtiyacımız var. Birlik berabere ihtiyacımız var. Hani yorumlarda ayrım yapıp bir insanın moralini bozup o insanın kaybetmesini tetikte beklemek hiç bize yakışmıyor. DNA'mızda bile yok zaten. Türk dedin mi dışarı doğru hep birlik göstermiştir. İnşallah bundan sonra dediğim gibi destek çıkarlar ve kardeşime bu yolda yardımcı olurlar.
Abi başarılar diliyorum. Yarın akşam ben de yayında olacağım.
Çok teşekkür ederim.
İnsanlarla birlikte izleyeceğiz. Watch Party gibi bir durum var. Tekrardan beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim abi.
Çok güzel.
İnşallah yarın güzel haberlerinizi alacağız inşallah.
Ben teşekkür ediyorum Erkan'ım.
Cumartesi pazara bağlayınca.
5 saat sonra kalkacağız. 5 saat sonra kalkıp tartıyı vermeye gideceğiz inşallah.
Abi seni tutmayayım.
Ondan sonra reload başlıyor. Gerisi de kalan kolay parti inşallah.
Kendinize iyi bakın abi. Allah'a emanet.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.